Temizliğimizi daha yapıyoruz arkadaşımız Cengiz'in.
Bana göndermen gerektiği
Farların zımparasını, tortusunu, pisliğini aldık. Şu an far temizliğimize devam ediyoruz.
gerisini Çalışırsa 100 lira karşılığında alıyor, gerisini alıyor. Tamam dedim. Verdim. Motoruma gittiğinde
Yorum alalım Burhan Bey.
Yorumlar bittikten sonra araç sahibi yapacak, biz değil. <laughs> Tabii beğenirse.
5 tane elektrikçiye gittim. Ondan
Tabii ki farlarda hani ufak tefek çatlaklar oluyor yaşı itibariyle.
Mehmet kardeşime gönderdim. Sağ olsun halletti.
Ama görüldüğü gibi
Görüldüğü gibi hani tertemiz çıktı. Eski fotoğrafları da mevcut. Onları da paylaşacağım şimdi grupta arkadaşlar.
Artık yapmaz. Yapmaz. Ben dedim hobi amaçlı yapıyorum. Ben dedim canım sıkılırsa yaparım dedim. Canım hani şu an evde var mı? 3 tane motor elimi sürmüyorum bir aydır.
Vallahi. Selçuk. Detayları anlatsana nasıl yapıldı.
Benim para mı?
Tuzlu parası var.
Abi su zımparasını 4-5 tane zımpara yapılıyor.
Belli,
Çok
çok bir şey var.
Çünkü ilk baş kalmamıyorsun bu farları
Ya ben ondan aldım. İşte kablo bilmiyorum. Abi kablo var ya bilmiyorum.
Kablo mu çıktı?
Kablosu çıktı galiba.
Abi
Şey çıktı galiba.
aldım.
Dur abi dur.
Kablo.
Ya çok güzel istemiş. Allah korksun var ya, gelsin.
Yeni nesil özelliği.
Bitti.
Far temizliği için gruptan gelen arkadaşlara yardımcı oluruz arkadaşlar.
Bitti yani.
Abi onun maskeli adamlar falan
Tabii canım, tabii. Olur mu? Hani alan daha genişliyor.
Zımparadan aldığınız şey Sağ olun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Aleykümselam. Gel Burhan gel.
Ne yapıyorsunuz?
Sağ olasın, hoş geldin. Hele şükür be. Sinan, Erdem, Fatih, Mehmet, Selçuk, Cengiz.
Kalsın kalsın.
Hemen bardağı aha şurada semaver var.
Tamam abi. Hayırlı olsun Cengiz Usta. <laughs> Güzel günlerde kullan.